Ha bak bu koyunu kardeş bak. Bu derdimi ben böyle çekeceğim bak kardeş. Ba, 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 ba. Hamısı, bak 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 bunlar hamsı bat doğmamışlardı bak kardeş. Böyle çekeceğim bak bak. Şişehlerdi bunlar hamsı. Bak kardeş şişehli bak hamsı. böyle gözüm çekeceğim ki kardeş hasır. O adama derdini atacağım. Gözüm böyle çekeceğim ki hamsına bak da yalandan o yüzden bu yüzden çekeceğim kardeş. Buyur bak kardeş bak. Maşallah olsun ne asır. Bak ay de şey. Yani yanında doğanlar da var. Evet yani şu a göre satırı da sen bilirsin. Sağ dedim şu. Ne bak, ne bak maşallah olsun. Bunlara bak kardeş. Maşallah. Ay yetilere bak az kardeş. Buyur bak kardeş bak. Yürü bak kardeş ha. Maşallah olsun ne duyadı. Duyadı kardeş valla duyadı. Kim alsa Allah hayrını versin. <gülüyor> <gülüyor> Bunlara bak onlar doğmamış şeyler. Yetiye bak kardeş buna bak. Valla Allah hakkı altına kuzu tutsun kardeş. Min maat. Dur bak kardeş. De yarısı bu yüzden getir. çekeceğim bak. Bak bunlar doğmamış o şeyler. Maşallah olsun. Kim alsa Allah hayrını versin. да